Devam ediyoruz. Aa, kaçılsana. Hop, pardon. Tekerlekli sandalye. Evet, ellerimiz açık ve bir fenerimiz var. Hani buralarda silah bulabilir miyiz veya silaha benzer kesici bir alet. Silah yerine kullanabileceğimiz kesici bir alet, pardon. Hani silahlar pek kesici değildir, değil mi? Yerde el bombası. Aa, şampuanmış, pardon. Wow, wow, wow. Wow. İyi ki sanırım ilk baştaki kızdı bu. Nicole. Yanlış hatırlamıyorsam adı Nicole'dü. Aa, fenerimizin sanırım pili bitmiyor. Veya artık neyle çalışıyorsa. Oo. Aslında basık yerleri hiç sevmem var ya. Hem de hiç sevmem ama. Sanırım burada bizi çatışmaya sokmaz herhalde o. Wow, wow. <laughs> Dead Space işini biliyor. Hakikaten işini biliyor. Hani bu daracık yerlerde de. Aslında havalandırma bizim hepimizin sanırım e, Half-Life'da bu tarz korkular çok olmuştur, değil mi? Şu an yol bir yere gitmiyor ama hadi. Wow, wow, wow. Aa.
Isaac, what happened? Are you alright?
Why are you helping me?
If Tiedemann finds you, more people will die.
Ee, bilmiyorum.
Including me.
Not if you follow my route.
Şuralara vursam mı?
I don't like this.
Emin değilim.
You don't have to like it. Just hurry before you get locked in.
Arkadaşa vursam ne olur? Wow, wow. Bir şey değişmedi. Aa. Aa, kurtaracağız sanırım. Aa, kurtardık. Ama çoktan ölmüş. Nişan al ve nesneleri almak için nişan alıp F'ye bas. Ay. Oo. Camı kırdık. Adamı alabiliyor muyuz bir saniye? Aa! Hayır. Adam alınmıyor. Şimdi aa, burası kapalı. Burayı açacağız pekala. Bir tane daha almaya... Wow wow wow. Aa! Ay. Başka? Var bir tane daha. Aa, çok fenaydı. Aa! Nekromorflar. Aa, bir şey çıktı içinden. Bir saniye. Bir tane daha, bir taneyi daha yanıma almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Sen şurada dur. Bir saniye. Bunun içinden bir şey çıktığına eminim. Aa, dört yüz kredi. Diğerinden? Ay.
Bunu yanıma alacağım. Bunu yanıma alacağım. Ay. Şunu bir kere daha. İçlerinden bir şey çıkmadı ama bir tanesinin çıktı sanırım. Diğerinin çıkmadı, emin değilim. Attığımızı bir daha ha, alamıyoruz. Bir tane daha alalım. Şu an sesler geliyor ama. Neyse yavaş yavaş. Şunu yere bırakayım da bir kapı açayım. Açıl. Aa, can. Oh, kullanmak istiyorum canı. Evet. Yavaş yavaş. Ah, şurada daha fazlası var. Eyvah. Aa, aa, aa. Oh. Oo. Bir tane daha duyuyorum. O, o da buradaymış. Bakın bakın bakın. Oo, çok fena. Ay, ayakta sandım şunu var ya. Şuna bak. Ah, ama ölü. Tabii ki ölü. Oh, can çıktı. Şunu da öldürmek istiyorum bir saniye. Sanırım üzerine basma vardı ilk oyunda. Ay, kafası düştü de kendisi yok. Bir saniye, o üçüncü öldürdüğümüzün bedenini bulmam lazım. Ha, şurada bir şey var, bir saniye, dolap. Oh, üç yüz kredi. Hemen yanımıza alalım. Birisini öldürmüştüm şurada. Aa, kapalı. Siz gelin benimle bayım. Hah, orada ceset, tamam. Oh, şurada da bir şey var, bir saniye, şunu yere bırakayım. Oh, kredi. İyi, güzel. Hani oyunda e, zırhları da almak için tabii ki para çok lazım. Para ve... Oh, sen üzerine basma. Tamam, space. Bir şey kaçırdık mı? Hayır. Hop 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 hop, bir saniye. Aa, sanırım mızrağımı unuttum. Mızrak. Yavaş yavaş. Oh. Aa, daha tabii. İlk oyunda da vardı. Ay. Ay Allah, kaçırdım. Canavarın yanına gitti. <laughs> Bunu fırlatsam mı? Hayır, kullanmak istemiyorum. Ayağımla ezmek istiyorum. Al sana. Şu kutuyu da ezelim.
Oh, güzel. Ay. Oo. Hayır. Hah. Evet bu ben. Aa bak buna kesin atacağım işte. Uuu, tam ka- kafasına. Ay ay ay. Artık canlanamaz sanırım. Aa. Bu saldırıyı biliyordum ben zaten. Teşekkürler. Aa, birisi bağırıyor. Birisi bağırıyor. Hani bu bunu da sürekli neden böyle tutuyorum bilmiyorum. Sanki ateş edebilecek miyim gibi ama bilmiyorum, beni güvende hissettiriyor. Ah, aşağı içeride bir, bir saniye. İçeride hareket eden bir şey var. Aa, dışarıda canavar hareket ediyor. İçeride de insan hala canlı. Aa, kurtaralım.
Is someone there? Anyone?
Ah bayım. Ay. Bir saniye. Bir saniye, sizi kurtaracağız sanırım şuradan. Ho.
Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser? A plasma cutter? Oh my God! Fuck.
Eyvah.
What the fuck are you doing?
Oh.
Help!
Hayır çok geç. Hayır çok geç artık. Aa, bitti. Wow wow. Wow. Ö- öldü mü? Ay. Abi kafası koptu, hala geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Ha! Şuna bak. Ay bu çok korkunç. Kafası kopmuş hala geldi ya. Oh, sanırım mermi aldık, emin değilim. Şu bağlı ama hayatta hala. Bundan ne çıktı? Bu altı mermi. Güzel. Kaçırdığımız bir şey olmasın. Şu odalara bakmakta yarar var. Hah, şurada bir şey var. Oh, altı mermi daha güzel. Hop hop hop. Şu hala canlı. Emin değilim. Sanırım onun yanından geçemeyiz o böyle debelenirken. Tek kurşun hadi. Oo, çok fena. Hiç hiç beklemediği bir anda. Ay. Mermi. Teşekkürler bayım. Canavarlardan mermi çıkıyor. Yani ilginç. Gerçi bunlar herhalde öncesinde insandı ve üzerlerine mermi taşıyorlardı. Ay çok iğrenç. Neyse devam edelim biz görevimize. Şu an güzel. Silahımız var. Space'e basarak kolunu veya bacağını kopartabilirim. Yalnız ne kadar mermim var?
Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them.
Bir saniye.
I know. I've had a lot of practice.
yirmi dört mermi.
Just try to stay in one piece.
Ay.
Thanks.
yirmi dört mermimiz var. Pekala güzel. Ah, musluk açık. Aa, musluk. Musluğu vurarak kapatsam mı ya da yok. Mermiyi. Hiçbir mermiyi harcamayalım. Sen nereden gideceğiz? Ha, doğru yoldaymışız.
Yalnız bu oda niye var? Bu odada bir şey kaçırmak istemiyorum. Almadığım herhangi bir şey bu ne? Heh, bir şey değilmiş. Arkadaşlar umarım kaçırdığım bir şey yoktur. Çünkü bu tarz oyunda bir şey kaçırdım hakikaten sonraki bölüm ölümüne zorlanırsın. Ah! Save. Şunları ezdim ama sanırım bir şey çıkmadı içinden. Bir save edelim hemen hızlıca. Oh! Buralarda herhangi bir şey yok sanırım. Buradan doğru. Oh! Çok gerildim ya. Abi şimdiden gerildim. Kim bilir nasıl bölümler beni bekliyordur. Buralarda herhangi bir şey var mı? Girelim. Her yere girelim. Hmm, yok. Buradan sanırım gidilmiyor zaten. Evet. Yalnız şurayı kontrol edelim. Herhangi bir şey toplanabilecek. Ses duydum. Aa, akvaryum. Ateş e, kırabiliyor muyuz? Hayır, kırılmıyor. Tamam Isaac, sakin. Bir saniye, nereden gidiliyor? Buradan. Aa, hemen bir mermi değiştirelim. Mermi değiştirdik mi herhalde mermi israfı olmuyor değil mi? Hani şarjörde kalan mermiler falan. Sanırım öyle bir olay yok. Hatta olsaydı çok kötü olurdu herhalde. Oh Allah kah. Allah kahretsin. Eyvah. Ses duyduğuma yemin edebilirim. Wow wow wow. Wow wow. Aa aa aa. Ay. Ah. Oh. Haha. Abi arkadan bir tanesi geldi. Bak bir tane daha geliyor. Bu bu bu. Abi lanet olsun ya. Böyle oyun olur mu ya? Böyle oyun olur mu? Ha? Böyle oyun... Oh. Şurada bir şey gördüm. Sadece bunu alacaktım ya. Oo, bin kredi iyiymiş. Nereden gidiyoruz? Ha. Soldan gidiyoruz ama tabii ki de sağ tarafa kontrol edelim. Ah bak. Bak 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 bak. Altı mermi. Herhangi bir şey arkalarda bulabilme ihtimalimiz. Oh, şurada bir şey var. Oo, saklanmış mermi. <laughs> Evet, gidelim. Çok fazla zaman kaybettik bir bölümde. Oh, kutu. Şurada da bir mermi var. Aa, bakalım ne kadar mermimiz kalmış. Oh, otuz bir mermi. Çok iyi. Kaçırdığımız bir şey yok.
Orada bir kutu var yalnız bu adamın. Oh, mermi. Emin değilim, buradan adam bir şeyle konuşuyordu sanki, bir kayıtla. Yavaş yavaş. Evet, doğru yoldayız. Hiç hoş olmayan yerlere bir örnek daha. Evet, düz gidilecek ama şurada bir mermi var. Hani o mermiyi alırken ne olur oyun. Oh, orada bir tane daha sanırım. Dolap var. Şu arkada kaçırdığımız bir şey yok. Hızlı hızlı Isaac. Güzel. Oh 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 oh. Can. Aa, bir tane can kullanabilirim sanırım. Güzel. Canımız full. Aa. Bir saniye. Nereden geldik? Haha, tamam. Pardon. Pardon. Eyvah.
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Ah ah, birisi var.
Wait! Who is? Who's after us?
Şu an birisini kovalıyorum. Aa bayım. Aa, çok hızlı gitti. Hadi ama.
Isaac!
Oh.
Isaac! Through here! Come on! Isaac!
Aa. Oh. Aa, bu adam o. Strauss.
Dana, your fucking route didn't work.
Yüzümüze kapandı kapı.
There's a security lockdown.
I told you to hurry! How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Aa, şurada bir şey var.
Fine! Let's see how long you last without it.
Eyvah. Eyvah. Emin de eyvah eyvah. Emin değilim. Sesler duyuyorum. E o. Aa, bir tane. Wow wow. Başka başka hadi. Sol sağdan biri geliyor. Ay, yerdeki canlı. Eyvah. Eyvah. Ah, hadi. Hop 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 bayım. Oh. Allah'ım bitmiş olsun. Yerde almadığım birçok şey var. Oh.
Dana? Dana! Okay, you're right.
Ah. Kaç tane, kaç tane geldi sayamadım.
I do need your help. Talk to me.
Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me.
Şurada bir şey vardı. Sadece şunu almak istedim.
All right, I found you a new route.
Oh. Canmış pekala.
Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started?
Bir saniye, nereden gidilecek?
You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak,
Oh, görev yeri belli değil şu an. Pekala, başı başı bo e,
Shit! Tideman's jamming my signal.
boştayız şu an. Yalnız bir saniye, buradan mı geldim? Sanırım buradan geldim. Oh, tamam. Bir kayıt noktası. Bir kayıt noktası olsaydı. Oh, power node.
Bir saniye. Evet, doğru yoldayız. Yavaş yavaş Isaac. Bir zırh bula bulabilseydik. Oh, kayıt noktası çok iyi. Bayım canlanmazsınız değil mi? Uh. Uh arkadaşlar sonraki bölüm devam ediyoruz.